Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle nefis bir lokma tarifi paylaşacağım. Öncelikle şerbetini hazırlıyoruz. 4 su bardağı şeker ekliyorum tencereme. Bardak ölçüm 200 mililitredir. Koyu kıvamlı bir şerbet olacak. Üzerine 3 su bardağı su ekliyorum. Ocağa koymadan önce bir karıştırıyorum. Şekerin erimesini sağlıyorum ve ocakta 15 dakika kaynatıyorum. Bu sırada hamurunu hazırlamaya başlıyorum. 4 su bardağı unu ekledim. Üzerine 1 çay kaşığı tuz ve 2 çay kaşığı şeker ekledim. 1 paket maya ekledim. Öncelikle hafif bir çukur yapıyorum. Üzerine 2 su bardağı sıcağa yakın ılık su ekliyorum. Daha sonra kıvamına göre çeyrek su bardağı daha ekledim. Suyu kontrollü olarak ekliyorum. Bu bardağın yarısını kullandım. 2 su bardağı artı çeyrek su bardağı su kullanmış oldum toplamda. Kaşığı bıraktıktan sonra elimle iyice yoğurdum. Böyle akışkan bir kıvamı olması gerekiyor.
10 dakika kadar karıştırdım ve daha sonra mayalanmaya bıraktım. Şerbetim bu arada hazır oldu. Şerbetimizin soğuk olması gerekiyor. Onun için bir tabağa alıyorum. Yavaş yavaş ekliyorum ki tabağım çatlamasın. Yarım saatten biraz daha fazla geçmişti. Hamurum mayalandı. Havasını çıkartıyorum maya kokusu gelmesin diye. Daha sonra hamurumun yarısını buzdolabı poşetine alıyorum. İki farklı şekilde lokma yapacağım. Buzdolabı poşetine bir tane delik açıyorum. Lokmayı döktüğümüz yağ çok sıcak olmayacak. Bıçağımı her seferinde soğuk yağ değdirerek lokmayı döküyorum. Lokmayı sıkıyorum. Yağımız çok sıcak olmayacak. Çok sıcak olduğu zaman lokma bir anda pişiyor ve içi hamur olarak kalıyor. Onun için her seferinde yağımızı soğutmamız gerekiyor. Bu yöntemle çok kolay bir lokma oldu. Denemenizi tavsiye ederim. Bıçağı her seferinde soğuk yağa değdirdim. Yağımın çok ısınmaması için kısık ateşte lokmalarımı yavaş yavaş kızarttım. İstediğim kızarıklığa geldikten sonra lokmaları alıyorum ve şerbete koyuyorum. Yağın ve şerbetin kaşığı kesinlikle farklı olmalı ve birbirine değmemeli. Sürekli karıştırıyorum. Çok fazla beklettiğimiz zaman içi tamamen şerbetle dolmuş oluyor. Daha sonra lokmalarımı şerbetin içerisinden çıkartıyorum.
Bu da ikinci hamurum. Bunu da farklı şekilde sıkıyorum. Sadece ucundan delik açtım ve makasla kesiyorum. Makası her seferinde yağa değdiriyorum. Bu da oldukça kolay bir yöntem. Hangisini isterseniz o yöntemi seçebilirsiniz. Lokmalarım çıtır çıtır, nefis oldu. Biz ailecek çok beğendik. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Bir sonraki tarifimde görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.